Haciz işlemi uygulanan belediyelerin İstanbul, Ankara, Adana, İzmir ve Mersin Büyükşehir Belediyeleri ile Şişli Belediyesi olduğu öne sürüldü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üç nokta üç milyar T L, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin beş nokta yedi milyar T L ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin beş nokta üç milyar T L S G K borcu olduğu belirtildi.
İzmir iki bin on dokuz öncesi altı milyon T L borcu varken en borçlu belediye. İzmir Belediyesi'nin kitabında şey yazmıyor. E, Sosyal Sigortalar Kurumu'na prim borcu ödemek yazmıyor herhalde.
Haciz konan diğer C H P'li belediyeler olan Adana ve Mersin Büyükşehir Belediyeleri ile Şişli Belediyesi'nin sırasıyla üç milyar, bir milyar ve bir nokta sekiz milyar T L S G K borcu olduğu ifade edildi. Öte yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi iddialara ilişkin açıklama yaptı. İ B B ya da iştirak şirketlerinin hesaplarına gelen bir bloke ya da haciz işlemi söz konusu değildir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada belediyelere ilişkin sözleri tartışma yaratmıştı.
Açık artırma usulüyle asgari ücret açıklayan muhalefeti de ülke ve millet hayrına bir iş yapacaklarsa S G K'ya olan birikmiş borçlarını ödemeye onları davet ediyor. Sayın Bakan, kendilerini bu konuda çok daha kararlı bir şekilde silkelemende fayda var.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ın sözlerine tepki göstermişti.
Bir insan ne der? Ya git belediyelerden şu S G K borcunu tahsil et kardeşim der. Akla bak, silkeleyin belediyeleri. Yani hadi gel de silkele o zaman. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu?
Belediyelerin gündemini anlatmaya devam edeceğiz. C H P'li Sarıyer Belediyesi'nde mülkiye müfettişi incelemesi başlatıldı. Diğer yandan M H P'li Yozgat Çekerek Belediyesi'nin AK Partili Belediye Başkan Yardımcısı lüks ve israfa tepki gösterdi ve partisinden istifa ettiğini açıkladı.
Biliyorum, duyuyorum da çok güzel.
C H P'li Sarıyer Belediye Başkanı Mustafa Oktay Aksu ve yönetimi mülkiye müfettişi incelemesiyle karşı karşıya kaldı. İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilen müfettişlerin belediyedeki mali yönetim, personel atamaları ve usulsüz harcamalar gibi birçok konuyu incelemeye aldığı öğrenildi. Soruşturma sürecinin detayları henüz netlik kazanmazken müfettişlerin incelemelerinin ardından rapor hazırlayarak İçişleri Bakanlığı'na sunacağı belirtildi.
Belediyelerde israf tartışmalarına bir yenisi de Yozgat'tan eklendi. Yozgat Çekerek Belediyesi'nin AK Partili Belediye Başkan Yardımcısı Serhat Akın, M H P'li Belediye Başkanı Üzeyir İnce'nin lüks harcamalar yaptığını öne sürdü, görevinden istifa etti. Sözcü'nün haberine göre Akın istifa açıklamasında "Başkan İstanbul'da en lüks otellerde konaklıyor, belediye bütçesinden ödeniyor. Belediye bütçesinden şahsına telefon aldı, bu para kimin cebinden gidiyor" ifadelerini kullandı.
Suriye ile ilgili gelişmeleri aktaracağız şimdi. sekiz Aralık günü Suriye'yi terk eden Devrik Devlet Başkanı Beşar Esad'dan ilk açıklama geldi. Esad sekiz Aralık'a kadar ülkeyi terk etmeyi, istifa etmeyi düşünmedim dedi. Suriye'de elli üç yıllık Esad rejimi muhalif grupların on iki günlük ilerleyişi sonucunda Şam'ı ele geçirmesiyle sona ermişti. sekiz Aralık'ta Şam'ı terk eden Beşar Esad'dan ilk açıklama geldi. Suriye Devlet Başkanlığı'na ait Telegram kanalından yayınlandı açıklama. Rus haber ajansı TASS'ın aktardığına göre Beşar Esad sekiz Aralık sabahının ilk saatlerine kadar Şam'da kaldı. Esad, Suriye'den ayrılışım savaşın son saatlerinde gerçekleşti. sekiz Aralık'a kadar ülkeden ayrılmayı, istifa etmeyi düşünmedim dedi. Esad, Şam'a girildiğinde Rus koordinasyonuyla Lazkiye'ye geçtiğini söyledi.
ونتعمق بالتفكير لكي نتجاوز كل ما يطرح في الإعلام وفي وسائل التواصل الاجتماعي وفي البروباغندات العالمية بأن الإنسان يتحول إلى إنسان روبوت.
Suriye'de cihatçı isimlerin yer aldığı geçiş hükümetine kuşkular sürerken batılı ülkelerden de diplomatik temaslar başlıyor. Golan tepelerini işgal eden İsrail'in Suriye ordusundan kalan mühimmat depolarına yönelik saldırıları sürüyor. Halk Esad rejiminde kaybolan yakınlarını arıyor.
Esad iktidarının devrilmesinin ardından Suriye'de başta Türkiye olmak üzere çeşitli ülkeler diplomatik temsilcilikleri açmaya başladı. Bir adım da Avrupa Birliği'nden geldi.
Uh, our um, diplomat in, in Syria will go to Damascus today.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas'ın açıklamasına göre A B Şam'a üst düzey diplomatik heyet gönderiyor.
We'll, uh, we'll have the um, uh, contacts there, and we are also going to discuss with the foreign ministers on what level of engagement and how we proceed from here.
Kallas, Avrupalı Dışişleri Bakanlarının da yeni yönetimle kurulacak ilişkiyle ilgili tartışma başlattıklarını belirtti.
So I think in terms of the European Union usually functioning, we have been quite
Heyet Tahrir el-Şam lideri Ebu Muhammed Colani ya da gerçek adıyla Ahmet Şara'nın duyurduğu geçiş hükümetine hem Colani'nin hem de hükümet üyelerinin cihatçı geçmişleri nedeniyle kuşkular hakim. Uluslararası toplum şimdilik Şara'nın demokrasi ve farklılıklara hoşgörü mesajlarından memnuniyet duyduğunu belirtiyor, ancak bu yönde somut adımlar da bekliyor.
الأمة الإسلامية بأكملها.
Öte yandan Suriye'yi günlerdir bombalayan İsrail uçakları Suriye ordusundan kalan silah ve mühimmatları hedef almaya devam ediyor. Tartus'ta vurulan büyük bir mühimmat deposunda çok büyük patlamalar kaydedildi. Artar'da yaşanan patlamalar bölgede bulunan bir kişi tarafından böyle kaydedildi. İşgal edilmiş Golan Tepelerini ve ardındaki tampon bölgeyi aşarak bölgede birçok köyü işgal eden İsrail ordusu şimdi de Golan Tepelerinde mevcudiyetini pekiştiriyor. Cihatçıların tehdidini gerekçe göstererek bölgeyi işgal eden İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu.
Şimdi bir canlı yayın noktasına götüreceğiz sizi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu konuşuyor Çerkezköy'de, ekranlarınızda.
Böyle yapar. Lafa bakar mısınız? Silkeleyin. Ya burası pehlivan meydanı. Gel bir tane vatandaşımızı sen silkele bakalım. Hadi bakalım. Varsa yüreğin gel silkele. Burası pehlivan er meydanı, öyle değil mi? Trakya dedin mi er meydanı. Gel bir silkele bakalım. Lafa bakar mısın? Belediyeleri, belediyeleri silkele. Ya ayıptır, ayıp. Bakın size birkaç rakam vereyim. Belediyelerin, aynen öyle. Belediyelerin doksan altı milyar lira borcu var. S G K borcu. S G K'nın iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört gelirleri üç buçuk trilyon lira. Yani tüm belediyelerin, bakın C H P'lisi osu busu yok. Tüm belediyelerin S G K'ya olan borcu toplam gelirinin yüzde iki nokta yedisi değil. Ya yüzde iki nokta yedi, iki, iki, iki buçuk. Yani iki buçuk borcu olan bir belediyelerin üstüne peşine çullanıyorsun. Niye? Belediyeleri seçimde kaybettin diye. Yani dört yüz yirmiye yakın belediye C H P kazandı diye. Bu kafayla gidersen bir dahaki seçimde sekiz yüz elli olacak. sekiz yüz elli. sekiz yüz elli. Allah akıl versin. Neymiş? Haciz koyacakmış. Bakın biz Belediyeler Birliği olarak dedik ki bunu yapmayın. Gittim ben Maliye Bakanı'na gittim. Sonra yazıyla bildirdim. Bir yapılandırma yapın. Yapılandırma yapın. İnsanlar, belediyeler borçlarını ödeyebilsin. Ya belediye kimin? Milletin. Belediye hizmet yapıyor. Bak başkanım şu anda burada on dakikaya onlarca hizmetini sığdırdı. Vatandaş memnun, bir daha seçti, bir daha seçti, bir daha seçti.
Yahu bu, bu, bu tarz bir kurumsallara bu şekilde laf olur mu? Böyle silkeleyle veya hesabına haciz koymayla olur mu? Daha kötüsü şu anda öyle abartılacak bir mesele de yok. Ama belli bir medyada bu haberleri yapalım. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin itibarlarını zedeleyelim. Ya bizim itibarımız milletin gönlüne girmiş, girmiş. Ona sen hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Bak bu kafayla gidersen diyorum sekiz yüz elli belediye alır bu Cumhuriyet Halk Partisi, sekiz yüz elli. Çünkü bizim derdimiz milletin parasını millete vermekle. Ama siz birilerini korumakla hayatınızı geçiriyorsunuz. Gözünüzü Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin kasasına diktiniz. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin sayısı iki yüzlerden dört yüzlere çıktı. İki kat arttı. Yani C H P'li belediyeler yedi sekiz ayda mı borç yaptı? Ya biz AK Partili belediyelerin borcunu ödüyoruz. Bir de böyle bir derdimiz var. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle ilk genel seçimde geleceğiz. Sizin yaptığınız borçları da ödeyeceğiz. Sizin yaptığınız borçları da ödeyeceğiz. Ekonomiyi de düzelteceğiz. Onun için ekonomiyi düzeltmekle uğraş. Emeklinin, emeklinin, benim amcamın, teyzemin, abimin, ablamın başını öne eğdirme. Emeklinin maaşını düzelt. Asgari ücreti düzelt. Vatandaşın çoluğunu çocuğunu okutması için cebine para koy. Okullara gidip, okullara gidip temizlik yapan, ilkokula gidip beslenme çantasını dolduran, paralarını harcayan, vatandaşı için harcayan belediyelerin kasasına göz dikme. Bakın bizim kasamızın şöyle bir bereketi var. Bizim kasamız milletin vergileriyle bizim kasamıza gelen paralar. Ama bir de bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Seçimde kendi belediyeleri kazansın diye sadece İstanbul'daki AK Partili belediyelerin yirmi beş tanesinin kasasına tam bir milyar lira Cumhurbaşkanlığı özel o örtülü ödenek mi diyorlar ona? Örtülü ödenekten para aktarıyorlar. Niye? Seçimi kazansın diye. Peki kimin kasası?
Cumhurbaşkanlığının örtülü ödenek kasası. Peki kimin parası? Milletin parası. Peki millet bunu o ödenekten nereye kullanması için veriyor sana? Hayırlı işlere. Sen ne yapıyorsun? AK Partili belediyeler kazansın diye AK Partili belediyelerin kasasına örtülü ödenekten para yolluyorsun. Peki o belediyelerin o dönemde...
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Çerkezköy'de yaptığı açıklamayı canlı olarak ekranlarınıza taşıdık ki günün dikkat çeken e, gelişmelerinden, iddialarından e, birine ilişkinde mesajları oldu. Neydi? Bir kez daha hatırlatalım değerli izleyenler. Sabah gazetesinin haberine göre C H P'li altı belediye ile ilgili haciz ve hesaplara bloke işlemi başlatıldığı paylaşılmıştı. Bunun hemen sonrası da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada herhangi bir hesaplarında haciz ya da bloke olmadığı belirtildi. İşte biraz önce Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da alanda yurttaşlara seslenirken bu konuya da değindi ve e, iktidarın bu konudaki politikalarını hatırlattı. Özellikle geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, belediyeleri silkeleyin şeklindeki o talimat olarak algılanan, yorumlanan açıklamasına da atıfta bulundu. Tepkiliydi, birlikte izlemiş olduk. Şimdi belediyeler başlığında biraz daha kalacağız. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanı Melih Gökçek'in tartışmalı projesi Anka Park'taki Transformers'ların da sosyal yardım bütçesinden alındığı ortaya çıktı. Gökçek'in iki bin on üçte on yedi virgül altı milyon liraya aldığı robotların güncel fiyatının üç yüz otuz iki milyon lira olduğu öğrenildi.
Melih Gökçek'in Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde Atatürk Orman Çiftliği arazisine yapılan Anka Park projesi ilgi görmeyince kapatıldı. Devasa bir hurda yığınına dönen Anka Park, geçmişte yapılan harcamalarla yeniden gündemde. Zira Anka Park'ın sembolü haline gelen dev Transformers robotlarının sosyal yardım bütçesinden finanse edildiği ortaya çıktı. Melih Gökçek döneminde bu robotlar için A B B bütçesinden on yedi milyon altı yüz elli yedi bin beş yüz kırk altı T L harcanmış. Bu miktarın güncel değeri yaklaşık üç yüz otuz iki milyon T L'ye ulaşıyor.
Tekrar biz Suriye gündemine dönelim. Al-Hades'e konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Orta Doğu'da yaşanan gelişmelere ilişkin yöneltilen soruları yanıtladı burada. Türkiye'nin Suriye'de H T Ş'nin ve diğer muhaliflerin başlattığı harekat planlamasının ve çalışmasının içinde olmadığını söyledi.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suudi Arabistan merkezli El Hades Medya Kuruluşu'nun sorularını yanıtladı. Fidan, Türkiye'nin Suriye'de cihatçı Heyet Tahrir el-Şam'ın ve bağlantılı grupların başlattığı harekat planlamasının ve çalışmasının içinde olmadığını söyledi. Fidan, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın Emevi Camii'nde de namaz kıldığı Şam ziyareti için ise İbrahim Bey uluslararası toplumun, bölgenin ve bizim tabii ki görüşlerimizi karşı tarafa iletti, karşı tarafında verilerini aldı dedi.
Dış politika alanındaki hedeflerimize ulaşmak açısından
Fidan, Türkiye'nin rejimin devrilmesindeki rolüne ilişkin soruya H T Ş ve diğer muhalifler tarafından harekat başladıktan sonra bunun en kansız, en problemsiz, en maliyetsiz şekilde nasıl olması için yoğun bir çaba gösterdik. Ama onun öncesinde hiçbir ülkeyle veya hiçbir grupla bir araya gelip böyle bir planlama ve çalışma içerisinde olmadık cevabı verdi. Esad'ın Suriye'den çıkmasına Türkiye'nin olanak tanıdığı iddiasına cevap veren Bakan Fidan, Ruslar kendileri ilan ettiler, kendileri bu işi organize edip götürdüklerini. Bu konuda bizim bir rolümüz yok ifadelerini kullandı. Türkiye İstihbarat Şefi'nin Şam ziyareti nasıldı ve hangi kanaatlerle ve mesajlarla Türkiye'ye döndü sorusuna bakan Fidan, terör örgütlerinin yeni dönemde Şam'dan istifade etmemeleri, özellikle azınlıklara karşı iyi davranılması, Hristiyanlar, Kürtler, Türkmenler başta olmak üzere daha sonra kapsayıcı bir hükümetin kurulması gibi komşularına tehdit olmaması gibi çeşitli oluşmuş görüşler vardı. İbrahim Bey bu görüşleri uluslararası toplumun, bölgenin ve bizim tabii ki görüşlerimizi karşı tarafa iletti. Karşı tarafında verilerini aldı dedi.
Bu arada Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. İsrail'in Golan Tepelerindeki yerleşimini genişletme kararı alması kınandı. Bakanlık açıklamasında söz konusu karar İsrail'in işgal yoluyla sınırlarını büyütme hedefinin yeni bir aşamasıdır ifadelerine yer verildi. Dışişleri Bakanlığı açıklamasına şöyle devam edildi. İsrail'in attığı bu adım bin dokuz yüz yetmiş dört kuvvetlerinin ayrıştırılması anlaşması hilafına İsrail-Suriye arasındaki ayrıştırma bölgesine girmesi, mücavir bölgelerinde ilerlemesi ve Suriye'ye yönelik hava saldırılarıyla birlikte değerlendirildiğinde son derece kaygı vericidir denildi. Ayrıca İsrail'in devam eden eylemleri Suriye'de barış ve istikrarın tesis edilmesi yönündeki çabalara ciddi şekilde zarar vermekte ve bölgedeki gerginliği daha da arttırmaktadır. Uluslararası toplum İsrail'e gerekli tepkiyi göstermeli ve Netanyahu hükümetinin yasa dışı faaliyetlerinin sona ermesini sağlamalıdır ifadeleri kullanıldı.
Ve dikkat çeken bir görüşme. Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen, Cihatçı Heyet Tahrir El-Şam lideri Ebu Muhammed Colani ile görüştü. Görüşmede odak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört sayılı kararının uygulanması oldu.
Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Geir Pedersen, Cihatçı Heyet Tahrir el-Şam lideri Ebu Muhammed Colani ile görüştü. Başkent Şam'da gerçekleşen görüşmede Suriye'deki son gelişmeler ele alındı. Heyet Tahrir el-Şam'dan yapılan açıklamada, Colani görüşmede Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört sayılı kararının güncellenmesi gerektiğini ve mevcut duruma uygun hale getirilmesi gerektiğini vurguladı. iki bin on beş yılında kabul edilen söz konusu karar, Suriye halkının liderliğinde bir siyasi geçiş süreci, insani yardımların artırılması ve terörle mücadeleye dair bir yol haritası öngörüyordu. Kararda Heyet Tahrir el-Şam'ın öncülü El Nusra cephesinden de terör örgütü olarak tanımlanması dikkat çekiyor. Suriye'nin toprak bütünlüğüne vurguda bulunan Colani, sığınmacıların güvenli dönüşü için siyasi ve ekonomik destek çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler temsilcisi Pedersen ise Heyet Tahrir el-Şam'a uygulanan yaptırımların kaldırılabileceğini ifade etti ve uluslararası toplumun Suriye'de kurumların çökmemesi için çaba göstermesi gerektiğini vurguladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşik Metal İş Sendikası üyesi metal işçilerinin sekiz işlem, e, işletmede başlattığı grevi milli güvenlik gerekçesiyle yasakladı. Birleşik Metal ise yasak kararını tanımıyoruz diyor. İşverenlerin işbaşı yapma çağrısına bakın işçiler nasıl yanıt verdi.
Yaklaşık iki bin metal işçisi dört Aralık'tan bu yana grevde. İşveren sendikası olan Metal Sanayicileri Sendikası'nın ücretleri yüzde kırklık zam teklifini kabul etmediler, uzlaşma sağlanamadı. İşçiler grev kararı için harekete geçti. Ancak metal işçilerinin Hitachi, G-Grid Solutions ve Schneider Electric'te başlattığı grev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı kararname ile altmış gün süreyle yasaklandı. İşverenler işçilere pazartesi günü işe dönme çağrısı yaptı ancak işçiler soğuk havaya rağmen geri adım atmadı.
Yaktıkları grev ateşi başında işverenlere baskılar bizi yıldıramaz diyerek yanıt verdi. Birleşik Metal İş Genel Başkanı Özkan Atar da grev yasağına ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Grevlerin yasağa rağmen yüzde yüz katılımla devam ettiğini kaydetti ve işçilerin işbaşı yapmayacağını duyurdu. Öte yandan işçiler de greve gittikleri kentlerden paylaşımlarını sürdürüyor. Bu görüntüler Schneider Electric'in Manisa fabrikası önünden. Kocaeli'deki Schneider Elektrik fabrikasında da yasaklara boyun eğmiyoruz diyen işçiler grevi sürdürdüklerini duyurdu.
Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, iki bin yirmi dörtte kamu çalışanlarına yapılan zammın enflasyonun altında kaldığına dikkat çekti. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında yüzde on beş ek zam yapılmasını istedi.
Yüzde on beş oranında ek zam Ocak ayında uygulanmasını istiyoruz.
Yeni yıl öncesi çalışanlar zam haklarını dile getirmeye devam ediyor. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, Konfederasyon Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi. Geçtiğimiz yıl kamu çalışanlarının maaşlarına yapılan zam oranının enflasyonun altında kaldığına dikkat çekti. iki bin yirmi beş yılına ilişkin beklentilerini açıkladı.
Orta vadeli planda O E P'de iki bin yirmi beş için on yedi nokta beş enflasyon beklentisinin açıklandığını gördük. Bunun gerçekçi olmadığını, ücretlerin yüzde on üç, giderlerin ise yeniden değerleme oranı olan yüzde kırk üç nokta doksan üç artacağı gerçeğinden hareketle az önce ifade ettiğimiz yirmi iki puanlık kayıplarımızın telafi edilmesini, memur maaşlarına iki bin yirmi beş yılı için toplu sözleşme teklifimiz olan yüzde on beş oranında ek zam Ocak ayında uygulanmasını istiyoruz.
Yalçın, çalışanlar üzerindeki vergi yükünün azaltılmasını ve adil bir sistemin uygulanmasını istedi.
Yapılacak maaş zammından daha fazlasının vergi olarak ödeneceği matrah ve tarife sisteminden vazgeçilmeli. Az kazanandan az, çok kazanandan çok verginin alındığı, gelir vergisinde adaletin sağlandığı, sabit gelirler içinse yüzde on beşe verginin sabitlendiği zemini istiyoruz ve bunu arzuluyoruz.
Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayına ait ücretli çalışan istatistikleri verilerini paylaştı. TÜİK'e göre ücretli çalışan sayısı iki bin yirmi dört Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki virgül beş arttı. on beş milyon sekiz yüz otuz yedi bin dört yüz yetmiş bir kişi oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu, ücretli çalışan istatistikleri Ekim iki bin yirmi dört verilerini açıkladı. TÜİK'e göre sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörleri toplamında ücretli çalışan sayısı iki bin yirmi dört Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki virgül beş arttı. Ücretli çalışan sayısı bir önceki yılın aynı ayında on beş milyon dört yüz kırk sekiz bin dört yüz elli sekiz kişiyken iki bin yirmi dört yılı Ekim ayında on beş milyon sekiz yüz otuz yedi bin dört yüz yetmiş bir kişi oldu. iki bin yirmi dört Ekim ayında ücretli çalışan sayısı yıllık olarak sanayi sektöründe yüzde bir virgül bir azalırken inşaat sektöründe yüzde altı virgül üç, ticaret hizmet sektöründe yüzde üç virgül dokuz arttı. Sanayi, inşaat ve ticaret hizmet sektörleri toplamında ücretli çalışan sayısı iki bin yirmi dört Ekim ayında bir önceki aya göre ise aynı kaldı. Şimdilik veda ediyoruz. Saatleriniz on dokuzu gösterdiğinde daha fazla gelişmeyle tekrar burada olacağız. Bekleriz.